Bugün sizlerle lav lambası yapacağız. Bana annem yardım edecek. Gördüğünüz gibi önümüzde bir bardak, isterseniz başka bir şişe de olabilir. İçinde de renkli bir suyumuz var. Daha sonra bunun üstüne gördüğünüz gibi yağ ekleyeceğiz. Daha sonra da içine suda çözünebilen bir madde atacağız. Ben ilaç atacağım. İsterseniz başka bir şey atabilirsiniz. Şimdi annemin yardımıyla içine yağımızı ekleyelim. Yağınız az olursa görüntünüz biraz daha az gözüküyor. O yüzden yağınızı biraz daha fazla koyabilirsiniz. Şimdi çok azıcık daha yağ koyabiliriz. Koy. Tamam. Bu kadar yağımız var şimdi içinde. Daha sonra biz bir platform hazırladık. Işıklı, daha güzel gözükmesi için. Işığımızı açıyoruz. Daha sonra üstüne koyduğumuz zaman ve içine suda çözülebilen maddemizi atacağız. Gördüğünüz gibi. İçine bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi görüntümüz böyle oluşuyor. Bu içine suda karışan maddemizi attığımız zaman yağ ile su birbirine karışıyor ve bu görüntüler ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Benim yapacağım deney bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.